Dedeciğim, ee, beni çağırtmışsın.
Gel otur şöyle karşıma.
Dede öncelikle şunu bil. Bak vallahi de billahi de ben senin ayarlarınla oynayacak öyle ayarsız ayarsız şeyler yapmadım. Ben muhasebe müdürümüz Gülcan Hanım'la birlikte genel muhasebe notları üzerine yani bir toplantı düzenledik. Onu yapıyorduk yani. Bana gene ne için yani kızacaksın?
Oğlum, sana bir şey yaptın diyen mi var? Geç otur şuraya, yok yere sinirlendirme beni. Şimdi konuşacaklarımız aramızda kalacak. Sana her zaman güvenebilirim, değil mi küçük şeytan?
Bana her zaman güvenebilirsin dede.
Güzel.
Nasıl ya? Banka kredilerimiz dışında bizim hiç vaktimiz kalmadı yani.
Zırla bir de istersen bebek gibi.
Babam böyle yanlış bir işi nasıl yapabilir ya? Annemin bankada dünya kadar parası var. Ya bayağı bayağı var. Ondan isteyelim.
Anneye babasından miras kaldı o. Hem bizi kurtarmaya yetmez zaten. Bir dünya mal, mülk, bir o kadar da arazim var. O kadar da ölmedik. Ama elden çıkarmamıza gerek kalmadı. Zaten satışa çıkarsaydık bir sürü laf söz olacaktı, içime sinmeyecekti.
Dede bu aklamasyon işleri. Yani bir de Vural'la. Yani çok tekin değil. Ateş abim duyarsa.
Aklını kullan, duymasın. Sen önüne ne rapor hazırlarsan onu görecek. O kadar. Benim yerime geçmek ister misin?
Ne?
Duydun işte. Hı?
Dede ben evin en küçüğüyüm yani.
Yaman çok fevri. Ayakta kalmak için de çok dürüst. Ateş abin sert, kararlı, kuralcı, tavizsiz. Benimle uğraşırken bana benzedi gitti. Benim en kötü taraflarımı almış. Ne kadarın farkında bilmiyorum. Görüyorum ki sen en güzel huyumu almışsın. Manevra kabiliyeti. Hiçbir zaman yıkılmazsın. Daima ayakta kalırsın.
Sağ ol dede.
Bak, ben de evimin en küçüğüydüm. Ama şimdi görüyorsun, her şeyin başında ben varım.
Ne diyorsun? Ailemizi güçlendirmek için benimle misin küçük şeytan? Hı?
Ailem için her şeyi yaparım ben.
Aferin evlat. Aferin. Bekir aşağıda seni bekliyor. Parayı birinci elden ondan alacaksın. Sonra da üretim hazırlıklarına başlayacağız. Aferin. Hadi göreyim seni.
Abicim biz bankaya gitmeyecek miyiz? Bizim burada ne işimiz var ya? Bir anlatır mısın bana?
Welcome to Potato Bank. Ortağım. Espri yaptım da gülsene.
<laughs> Çok güzelmiş. Çok mizah dolu bir espri. Maşallah. Paraları demek buraya gömüyorsunuz.
He. Vural abim zamanında bir sürü arazi aldı buradan. Ben de bir işe yarasın dedim. Nasıl fikir?
Ya yani. Paranın kaynağı toprak yani. Hani toprak ana bereketi geliyor böyle minik. Bir şaka yapayım dedim ama olmadı mı?
Bir çeşit illegal. Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Yok abi ben seninle neden dalga geçeyim ya? Ya ben öyle espri mahiyetinde söyledim. Abi senin İngilizcen çok iyi ya. C bir seviyesi mi?
Ya C bir falan olmasa da fena değil yani. Şimdi yaş bende o zamanlar yirmi sekiz otuz civarında.
Ha.
O desten de yeni çıkmışım. Ne yapayım ne edeyim dedim. Bastım gittim Alanya'ya. İşte ayıptır söylemesi orada bir İngiliz hanımla takıldık. Ondan öğrendim yani.
Anılar, anılar tabii. Güzel. Ee, çok güzel. Ablaya ne oldu?
Rahmetli oldu. Mekanı cennet olsun. Heh.
Amin. Abi ne kokuyor bu ya?
Naftalin katıyoruz.
Neden?
E, böcekler yemesin diye. Nasıl fikir? Daha yani değil mi? Bak senden de bir kelime kaptım. Smart adamımdır.
Çok, çok smartsın abi.
Hadi bu kadar goy goy yeter. Yürü gidiyoruz.
Tamam. Her şey olumlu gözüküyor. Okan, benim bu hesapları bir daha kontrol etmeme gerek yok değil mi oğlum? Tamam bu hesaplar. Tam bir rapor bu.
Orada ne görüyorsan o abi. Yani sen imzayı attığın andan itibaren yani biz üretime başlayacağız.
Peki. Okan, sana güveniyorum. Bak bütün para akışı senin elinde. Beni pişman etme.
Ben de buradayım yalnız.
Hı hı. Hepimize hayırlı olsun. Ne oldu?
Böyle göz kurulu başladı da bende bir. Bazen acıyor.
Sarp Doğan geldi Ömer Bey.
Kim ki o?
Şoför olarak başvurmuştu efendim, referanslı.
Ha tamam. Beklesin geliyorum.
Yo yo. Siz gönderin bir de ben bakayım. Kimdir nedir? Bir bakalım.
İyi. Tamam.
Buyurun.
Hayırlı günler efendim.
Hayırlı günler oğlum. Konağın adresini al. Odanı göstersinler. Bir deneyeceğiz bakalım seni.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi çalışmalar.
Düzgün bir tip. Umarım güvenilir çıkar. Referans kim?
Eski bir ahbabım. E hadi çağırın milleti de kim gelecekse işimize bakalım.